Efendim ben Iğdır Merkez Kasımcan Köyü'nde yaşayan bir çiftçiyim. Şimdiye kadar babadan topraklarımız bize kaldı. Babamın işlettiği toprakları ben devraldım. Ben işletiyorum. Genellikle bizim bölgede çiftçi olarak buğday, domates, biber ve mısır ekiyoruz son dönem. Mısırlarımız çok verimli. Çok mükemmel bir verimimiz var. Tabii bunun maliyeti bize çok fazla. Yaklaşık 4000 liraya yaklaşık bir maliyet olur dönüm başına. Şimdi biçim dönemi geldi. Ben bir vatandaş olarak buradan yetkililere sesleniyorum. Saygıdeğer büyüklerimiz, saygıdeğer Tarım Bakanım, saygıdeğer Cumhurbaşkanım, çiftçinin yanında daima oldunuz. Benim bu yegane sesimi duyarsanız sevinirim. Ben bunu kime satacağım? Ben 5 gün sonra, 10 gün sonra bu mısırı piştiğim zaman, topladığım zaman satacak bir yer bulamıyorum. Beni ve benim gibi mısır eken vatandaşları birkaç tane tüccarın avucuna bırakmayın. Sizden başka kimsemiz yok saygıdeğer yetkililerimiz. Biz yoksa mağdur olacağız. Sulama Birliği'nin paralarını ödeyemeyeceğiz. Gübre alamayacağız. Ziraat Bankası'nın borcunu ödeyemeyeceğiz. Kapımıza icra gelecek. Ben bu ürünü değerlendiremezsem, satamasam mağdur olacağım. Çoluk çocuğum da mağdur olacak. Buradan lütfen sesimizi duyun. Sizlere yalvarıyorum bir çiftçi olarak. Bütün çiftçilerin sesi olarak yalvarıyorum. Bizlere sahip çıktığınız gibi bu mısır dönemi de sahip çıkın. Lütfen.
Almıyorlar mı?
Mısır alacak bir yer yok şu an. Ofiste açılmamış. Mısırın açıldığı zaman bizlere mesaj geliyor. Ona da randevu bulamıyoruz. Bir de mısırın nem oranı olayı vardır. 13'e düşmesi lazım, 14'e. Bizim burada mısırlar hiçbir zaman 13-14'e düşmez. Genel olarak 16-17'de nem oranı kalır. Alacak bir yer yok. Evime dökecek bir yerim yok. Mecbur kalıp çiftçi olarak bunu tüccara satmak zorunda kalıyorum. Söylentilere göre şu an tüccarlar 5000 liradan bahsediyor. 5000 lira neredeyse maliyetim. Kara kara düşünmek zorunda kalırım. Ne yapacağım?
Yani benim gibi binlerce çiftçi, milyonlarca çiftçinin belki sistemini bilmeyerek söylüyorum. Büyüklerim bizim sesimizi duysun. Her zaman bizi koruyan, kollayan saygıdeğer Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Lütfen, lütfen bize yardım edin. Biz perişan durumda kalmayalım. Allah sizlerden razı olsun.
Çözüm ne? Ne yapmak lazım?
Çözüm mısırımızı alacak ofis, bir yetkilinin ofisi erken açması, vatandaşın ürünü biçildiği zaman ofisin açık olarak alması. Çözüm budur. Bir de fiyat da çok düşüyor. 6.000 lira bizim maliyetimiz. Gürbeyi 550'den aldık. Şimdi gürbe ekecek dönem geldi. Ekim dönemi geldi. Artık 800, 900, 1 Allah bilir ne olacak. Yarın da bilmiyoruz. Bugün mazot almaya kalkıştım. 41 bin lira yaklaşık. 40-41 bin lira. Maliyetler bize çok aşırı yüklü geliyor. Tarlamızı ekemeyecek duruma geliyoruz. Üretimin olmadığı yerde tüketim de olmaz. Çünkü ürettiği insanları domatesini, mısırını vesairesini bunu insanlar tüketiyor. Ben üretemesem onlar da bulamayacak. Mağdur olacağız, mağdur olacaklardır. Bunu gerçekten üzülerek belirtmek istiyorum. Soframıza gelen yağ bundan oluşmaktadır. Ben bunu üretmesem sen yağ bulamayacaksın. Sen yağ bulamadığın zaman da evinde yemek pişiremeyeceksin. Bu hepimizin sorunu ve derdidir. İnşallah büyüklerimiz bu işe el atar. Büyüklerimize her zaman minnettarım. Büyüklerimiz verimli, çok verimli bir mısır aldık. Ürettik. Mısırımız geçmişte düne göre 8 kilo veren tarlalar inşallah bu sene görünüşe göre bir ton üzerinde, bir ton 200 kilo, bir ton 500 kilo yerine göre verim verecek. İnşallah saygıdeğer milletvekilimiz, Iğdır milletvekilimiz Cantürk Bey bu işe el atar. Her işe el attığı gibi bunu da inşallah el atarak bizleri sevindirir, mutlu eder. Şimdiden ona teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Iğdır'a nefes aldıran saygıdeğer AK Parti milletvekili Cantürk Bey'e sesleniyorum. Allah senden razı olsun. Iğdır'ın her çaresine derman oldun. Ne olur bu Mısır'a da bir çözüm bul.
100 tona yakın ürünüm var. Kime satacağımı bilmiyorum. Mısır'a da el atırsan sana minnettar kalırız. Allah senden razı olsun. Seni seçtik, başımıza getirdik. Pişman da değilim. Sen çok iyi bir insansın. Iğdır'ın kaderini değiştiren bir insansın. Garibanın babasısın. Çiftçiye de babalık yaparsan minnettar kalırız. Allah senden razı olsun. İşte mısırıma bakarken gerçekten ürettiğim mısır çok verimli, çok kaliteli. Gerçekten ne diyeyim, mağdur edilmeyecek bir durumda ürün alacağım inşallah. Ama satarken bunu satamasam mağdur olacağım. Emeğim hiç olacak, emeğimiz hiç olacak. Bu genel olarak çiftçilerin sorunudur. Lütfen buna el atın. Kara kara düşünmek zorunda kalırız.